Hocam, Hatay'da çıkan yangın ve çoklarının buna sessiz kalışına hakkani bakış nasıl olur?
Bismillahirrahmanirrahim. Devamlı önümüze olaylar çıkıyor. Allah Subhanahu ve Teala da herkesin yüzündeki astarı düşürüyor. Gerçek kişiliğini ortaya seriyor. Müslümanlar öyle bir hale gelmiş ki tamamen bu tip konularda, nefsine uymayan, keyfine uymayan konularda başını kuma batırmayı tercih ediyorlar. İnsanların gerçek yüzü devamlı önümüze çıktığı halde onu görmemeyi tercih ediyorlar. Ya bu ülkede yani büyük bir, ne dediler onun adına, gezi olayları dediler. Ne için bu kargaşa çıktı? Ağaçlar yakılıyor diye. Oradaki ağaçlar hatta yakılmıyordu, yıkılmıyordu. Yerinden alınıp başka bir yere konuluyordu. Ondan sonra işte Kaz Dağları mevzusu oldu. Yani bunlar için insanların ayağa kalkışı değil de biz ağaç yıkılmasına karşıyız demesi güzel bir şeydi. Yıkılmasın, alınsın, başka bir yere konulsun, yine değerlendirilsin, yeşilliğimiz kaybolmasın demesi insanın bunda bir sıkıntı yok. Ama bunu siyasi malzeme yaptılar, devlete ayaklanmak noktasında çok ileri safhalara götürdüler. Ya Hatay'da şimdi koskoca bir ormanı P K K kendi keyfi ve isteğiyle yaktı. Bu da zaten P K K'nın devamlı önümüze çıkan İslam'la alakası olmadığının delillerinden bir tanesidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yarın öle, öleceğini bilsen bile bugün bir ağaç dik diye bize öğretiyor ümmetine. Neden? Sen faydasını görmesen de senden sonrakiler faydasını görür. Sadakai cariye diye bir şey vardır İslam'da. Köprü yaptırırsın, çeşme yaptırırsın, ağaç dikersin. Sen ölüp gitsen de onun altında gölgelerinin sana faydası olur. Onun için ağaç yakmak ne? Gelişi güzel bir ağacı kesmek bile İslam'da yok, faydası olmadan, yani keyfi için. Kalkıp koskoca bir ormanı yakıyor insanlar. Onların İslam'la alakası yok belli. Onların hizmet ettiği noktalar, yerler, mihraklar belli. Fakat fakat bizim burada hakkani bakış olarak hakkani noktadan bakacağımız yer neresi? Ya bu ünlüler, bu meşhurlar, bu şöhret sahibi insanlar ki çoğunu biz meşhur ediyoruz. Bunlar göya ara ara çıkıp devletin aleyhine olacak noktalarda devletini sevdiğini, ağaçları sevdiğini, köpekleri sevdiğini bir sürü önümüze kelimeleriyle, sözleriyle, videolarıyla, paylaşımlarıyla çıkıyor mu bunlar? Çıkıyorlar. Peki koskoca bir orman yanıyor. Hatay'daki çok büyük bir felakettir bu. Yağmurun neticede gelişinin sebebi ormanlardır. Hani zahiri olarak ağacın kendi yapısından söyler insanlar ama aslında manevi olarak o yeşil olan her şeyin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı zikrettiğini söyledi ki zaten birisi defnedildiği zaman Efendimiz üzerine yeşil bir dal, bir fide dikerdi ki bu kuruyana kadar zikreder Allah'ı, kabrin içindekine de faydası olur diye buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu yeşil ağaçların bize faydası var. Allah'ı zikrediyorlar. Bütün alem Allah'ı zikrediyor ama yeşilde daha bir hasse var ki Efendimiz böyle buyurdu. E onların zikrinin berekatıyla Allah yağmurlar gönderiyor Celle Celaluhu. İnsanlara nice faydalar sağlıyor. Ciğerimiz diye tabir ediyoruz ki teneffüs ettiğimiz havayı da temizliyor yani. Durum böyleyken kalkıp bir ormanı yakıyorlar ama o sizin meşhur ettiğiniz insanlar var ya, şarkılarını dinlediğiniz, filmlerini seyrettiğiniz dört beş tane ağaç yerinden sökülürken devlete karşı çıkıp devleti yıkmaya kadar olayı ilerleten o çok sevdiğiniz insanların hiçbirisinden tek kelime çıkmıyor. Neyi gösteriyorlar bunlar? Bizim ağaçla derdimiz yok. Bizim doğayla derdimiz yok. Bizim Türkiye'yle, bizim vatan derdimiz de yok. Bizim keyif derdimiz var. Bizim keyfimizi bozanı istemeyiz biz. Biz içeceğiz, günahımızı işleyeceğiz, her haltı yiyeceğiz. Keyfimizi kimse bozamaz. Ne din için, ne devlet için, ne vatan için, ne millet için. Yok. Keyfimizi bozdukları zaman üç ağaç, beş ağaç için dahi biz kalkarız, milleti toplarız, devletin üzerine yürürüz diyorlar. Onlar kendilerini olduğu gibi gösteriyorlar. Her durumda yüzündeki astarı üzerinden indiriyorlar. Ama bizim Müslüman kardeşlerimiz, bizim vatanını seven, milletini seven kardeşlerimiz her defasında onlara karşı başını kuma batırıyor. Onların bu ahlaksız, onların bu seviyesiz, vatan sevgisi içinde barındırmayan, tamamen kendine hizmet eden hallerini, keyfine hizmet eden hallerini kabul ediyoruz maalesef. Yine onları dinlemeye devam ediyoruz. Yine onlara hayranlığımıza devam ediyoruz ve onları tek kelime etmiyoruz. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimi seveceğini önce bir tart, ondan sonra sev diye buyurmuş. Neden? Çünkü birisini çok sevmen gözünü de kör yapar, kulağında sağır yapar. İnsanımız aynı öyle olmuş işte. Kimi seveceğine bakmamış, tartmamış, gitmiş gelişi güzel birilerini sevmiş. Şimdi kulağı da sağır onlara karşı, gözü de kör. <laughs> Resmen vatanına, milletine, devletine aleyhintar olacak şeylerde hepsi aslan kesiliyorlar. Kükrüyorlar, bağırıyorlar, çağırıyorlar. Ama aslen, aslen o bağırıp, kükreyip, çağırıp ortalığı karıştırdığı meselelerden yüz kat, bin kat daha fazla zarar ve ziyan ortaya çıkıyor. Çıkanı da diyor ki P K K biz yaptık. Biz yaptık. P K K yapınca sorun olmuyor. Sıkıntı olmuyor yani. Allah Subhanahu ve Teala gözümüzü açmaya bir vesile kılsın. Bu astarlar devamlı düşüyor ama bizim kafamızı kumdan çıkartmamız gerekiyor. Vesselam.